Başımıza gelen bir sorunu anlatacağım. 1.5 beygirlik monofaz, yani 220 voltta çalışan bir tane dalgıç pompamız var. 35 metre duruyor. Kuyunun derinliği 45-50 metre. Hata şöyle oldu. Şurada gözüken on ve out ışıklarının ikisi de yanıyor. Yani motora elektrik gidiyor fakat motor çalışmıyor. Motor 20 amper çekiyor. Bunu da mevcut regülatörümüzden gördük. Motorda herhangi bir hareket yok. Hidrofere su basmıyor. Hiçbir şekilde su basmıyor. Sebebi şu gördüğünüz kondansatör 50 mikrofaradlık kalkış için kullanılan kondansatör hata vermiş, arızalanmış. Daha önceden de iki kere değişti aynı hatadan. Bu üçüncü kez. Bilginiz olsun. Böyle bir 20 amper, yani voltajda herhangi bir sorununuz yoksa şu kondansatörü değiştirip denemeniz. Bağlantı yerlerine hemen uçlarını değdirivereceğiz. Biri motora giden kahverengi gidiyor. Diğer uç yine motordaki mavi ile klemenslerle ayrılmış. Oradan başka yere gidiyor. Bunu tabi servisçi arkadaşımız geldi değiştirdi. Bir dahaki böyle hatada 20 amper gibi yüksek gördüğümde motor sıkışmasından öte ilk yapacağım iş bunu değiştirmek. Çünkü biz motor sıkıştı dedik. Birkaç kişiye sorduk. Aynı şekilde dediler ama bunu değiştirdiğimiz vakit motorumuz gayet güzel çalışıyor. Tabi monofaz motorlar için geçerli bu. Trifaz motorlarda bu kondansatör zaten mevcut değil. Başıma gelen olayları bu şekilde paylaşmaya devam edeceğim.